Arkadaşlar selam. Suyumu aldım ve Rodos'a geldim. İlk defa tek başıma yurt dışına çıkıyorum. 31 yaşında. Herkes 18 yaşında yapar bunu. Ben 18 yaşında çıkmadım. İlk defa yurt dışına 22 yaşında çıktım ama tek başıma çıkmamıştım. Şimdi ilk defa tek başıma yurt dışına çıkıyorum. Rodos'a geldim. Size burayı gezdireceğim. Birkaç saatimiz var. Şöyle söyleyeyim. Şu an saat 11.30, Türkiye ile aynı saatte. 5 geri vapurumuz var. 4'te gideceğim ben de vapura. O yüzden yaklaşık bir 5 saatimiz falan, 4,5 saatimiz var. Kısaca adayı gezeceğim. Bir yerde bir çipro muydu neydi, onların bir döneri var ya, Yunan döneri. Ondan yiyeceğim. Sonra ülkemize geri döneceğim. Gerçekten çok heyecanlıyım. Gümrükten geçtim. Gümrükten geçerken hiçbir sıkıntı olmadı. Biliyorsunuz Schengen vizesini İtalya'dan almıştım. Şöyle bir sadece şey oldu. Yunan gümrük memuru Türkçe bir şekilde Bulgaristan bu ne yaptı filan dedi böyle. Aynı bu şekilde sordu. Çizgi koymuş damgasına dedi. Ben de açıkladım ona durumu. Sonrasında okey, ben de bilmiyordum. Ben de yeni öğrendim dedi. Direkt bastım yürü ve geçtim. Arkadaşlar şöyle göstereyim size. Şu an Rodos limandayım. Bakın. Gemi şurada. Bu değil tabii ki. Onun yanında. Gözüküyor ama siz göremeyebilirsiniz. Burada böyle liman var. Burada millet böyle denize giriyor. Hemen denizi buldular. Şimdi arkadaşlar bu biliyorsunuz Rodos şövalyelerinin bir özelliği vardı. Bu arada yeşil yandı. Hemen geçiyorum. Rodos'ta şövalyeler yaşıyordu eskiden. Osmanlı Bizans alınca kaçtıktan sonra Rodos'a yerleşmişlerdi. Rodos şövalyelerinin tapınakları filan vesaire vesaire. Böyle turistik yerler var. Buralara gideceğiz. Şimdi direkt kapıdan geçtim. Antik şehrin içine girmiş bulunmaktayım şu an itibariyle. İnternetten baktığımda 10 euro diyordu ama neresi 10 euro ben anlamadım. Gayet de güzel bir yer. Çok beğendim. Şöyle size etrafı göstereyim hemen.
But I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of our time. Oh,
Arkadaşlar böyle biliyorsunuz bunlar bizim şey yapmayayım da şimdi neyse. Yoğurdu moğurdu filan çaldılar ya. Grek yoğurt yazıyor her tarafta. Allah aşkına süzme yoğurda Grek yoğurt değil. Şimdi yürüyorum arkadaşlar. Böyle etrafta çeşitli böyle dükkanlar var. Terlik merlik satıyorlar. 15 euro. Bence pahalı. İstanbul'da daha ucuza bulurum şahsen.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyi, sen nasılsın?
Çok güzel, çok güzel.
<laughs> Görüşürüz. Çocuk herhalde içeri davet edecekti ama sorry yani. Az param var, az zamanım var. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Maalesef biliyorsunuz ki Euro dün itibariyle uçmuş durumda. Şu an 27 idi en son ben sabah baktığımda. Yani Euro'nun şu an en yüksek olduğu dönemde gerçekten benim Avrupa'yı gezeceğim tuttu. Bir de böyle bir şey var. Olsun, sıkıntı yok. Keşke dememek için yapıyorum bunların hepsi. Euro 1 iken küçüktüm. Bu kadar bilincinde değildim. O yüzden gezmedim. Ama şimdi Euro 27 olsun, sıkıntı yok. Bir şekilde düzelteceğiz.
Günaydın, günaydın.
Günaydın. Günaydın. Bir şey söyleyeceğim. Bizim çarıklar değil mi? Aynen bizim çarıklar. Ama bunların askerleri de böyle şeyler giyiyor ya. Bunda böyle top olan bir şeyler giyiyorlar ya bunların askerleri de. Bizim nazar boncuğunu da çalmışlar gerçekten. Arkadaşlar bu gerçekten nazar boncuğu. Yani nazar boncuğu şaman dininden gelen bir şey. Yani eski pagan dininden gelen bir şey. Bunu çalamazsınız. Buradaki insanlar Türkçe biliyordur. Yolda gördünüz zaten. O yüzden çok fazla söylenmeyeyim ben. Şöyle yürüyeyim, devam edeyim biraz.
appetite.
Don't leave me here.
Ben beğendim şahsen. Güzel bir yer. Böyle şey gibi biraz. Nasıl diyeyim? Nevşehir'imsi ama aynı zamanda biraz da Maltamsı falan yani. Şimdi bu meydandan sağa gidiyordum ben. Hemen bir haritaya bakıyorum. Soldan değil ama sağdanmış. Aman pardon, soldanmış. Benim biliyorsunuz arkadaşlar sağım solum yok. Böyle hediyelik eşya restoranları var. Gerçekten Türkiye'deki hediyelik eşya satan dükkanların %80'i Çin malı şey satıyor. Buradakiler en azından handmade yani. El yapımı. Gerçekten. Türkiye'dekiler gerçekten çok kalitesiz şeyler. Bunu da buradan duyurmuş olayım. Yani kedi buldum. Hani bir tane espri var ya, pis pis diyor. Bakınca bu kedi Türkmüş diyor. Tam onu yapacağım şimdi. Bu kedi Türk arkadaşlar. Dediğim gibi kedi Türkmüş arkadaşlar. Cami Süleyman Camii'ymiş. Ata mirası. Gerçekten şöyle bir sıkıntı var. Öyle bir kıyafet giydim ki ne kiliseye ne camiye. İkisine de giremem yani. Camiyi sola alıp sağa döneceğim. İnşallah yapacağım bunu. Caminin adı Süleyman Camii'ymiş. Restore etmişler. Ellerine sağlık kim yaptıysa. Şimdi buradan arkadaşlar bunu burada bırakıyorum. Bu tarafa gidiyorum. Şurada görmüşsünüz bakın burada yaklaşıyorum şimdi bakın iyice. Bir tane şövalye buldum ama ölü. Fotoğrafımı çektirdim, bir tane Hintliydi galiba, bilmiyorum. İçeri girsem mi bilmiyorum. İnternette 10 euroydu da şu an gerçekte kaç para bilmiyorum. Girsem mi içeri acaba? Şöyle saçımı topladım. İnanılmaz sıcak çünkü. Orada iki tane Türk vardı, onlara sordum. Şey dediler, gir gelmişken dediler. Ben de gireyim bari dedim. Yani Rodos'a geldik, kaleye girmeden geri dönmek olmaz. Yani ticket sadece buraya girme 8 euro. 4 yere girerseniz hani combine ticket o 10 euroymuş. O tarz bir şeymiş. Ondan alacağım. Gelmişken diğer müzeye de gideyim bari. Oradan çıkışta da yemek yerim. Giderim. Saat kaç? Saat 12. 4 saatim var. Ama efsane. İçeriği çok merak ediyorum. Buradan gözüken kısımlarda heykeller falan gözüküyor. Are you in the line?
No, you go ahead.
Ha, okay. Arkadaşlar girdim kalenin içine, 10 euro verdim. 4 tane daha yer varmış. Kenardan kenardan gideceğim. <laughs> İnanılmaz sıcak. Çok sıcak. Gerçekten çok sıcak ama çok güzel. Bayıldım. İyi ki gelmişim. Yani şimdi Rodos'a gelip de şövalyelerin kalesine gelmemek ayıp olurdu biraz. O yüzden geldim. Şimdi burada heykeller var. Biliyorsunuz Yunanların heykel sanatı çok gelişmiş. Burada heykeller var. Heykelleri... Kim acaba ya bu? Altına insan adını yazar. Bir şey yazıyor ama gitmiş. Şurada bir şey yazıyor ama. Yüzü tanıdık ama. Kim? Bunların da burunlarını koparmışlar. Kesin bizim Türkler yaptı bu burun koparma olayını. Bizde burun koparma filan heykellerin çok yaygın. Çünkü insan suretinden çıkartmak için yapılan bir şey. Hani Türkler kopardı bunların burunlarını. Bunun burnu duruyor ama adı yazmıyor. Bu kim acaba? Adını yazar ya. Bu kalenin bu tarafı. Bu da ünlü birine benziyor. Çıkartamıyorum kim olduğunu. Bunun da kafası yok. O kadar şey anlattım. Kendimi çekmemişim. Buna sordum, dedim ki üst kata çıkılabiliyor mu? İçeri girdin mi dedi.
Yo dedim. Avluda dolaşıp çıkıyordum yani. Ve içeri girdim, üst kata çıktım arkadaşlar. Sessiz olun, burada galiba bir şey var. Bakın gösteriyorum size.
Όταν λοιπόν ο Διόνυσος έβγαινε με τις μενάδες, αυτές ήταν στην ακολουθία του, έπινε κάπως το κρασάκι, μπεκροκοπούσε και μετά βέβαια έπρεπε
I have no idea. Malta bir şey diyor burada. Şövalyeler Bizans'tan buraya geçiyor. Şu döşemeye bakar mısınız gerçekten? Çok güzel ya. Çok güzel ama çok eskimiş otura otura. Şuna bakın. Rengi duruyor hala. Yani Rodos'u almak biliyorsunuz çok uzun sürdü arkadaşlar. Bunlar sürekli istişare ettiği için olabilir. Bütün yabancıları birine benzetiyorum. Deminki adam Hailey Bieber'ın babasına benzemiyor muydu? Bir şeyi Baldwin. Dün de ben Ölüdeniz merkezde şeyi gördüm. Adam Sandler'ın ikizini gördüm. Şimdi burada üç parmaklık bir yer buldum. Bunu görünce aklıma ne geldi? Tabii ki Müslümanlıktaki böyle hurafeler geldi. Yok işte bilmem ne geldi de Ayasofya'yı tuttu çevirdi filan. Bu arada bu taş böyle taş yani tuğla filan değil. Böyle şey taşı. Yanardağ püskürtür ya. Öyle bir taş. Hani Göreme'deki evler var ya. Evlerin taşından. Neydi onun adı? Granit mi? Granit değil galiba. Ondan öyle bir taş. Tüm şehir surlarını bundan yapmışlar. Tabii kışın sıcak, yazın da soğuk yapar ortamı. Ya o kadar sırada bekledim. Dışarı çıktım, sıra yok ya. Bütün herkes girmiş içeri. Demek bana özgüymüş demek ki. Bu arada önemli bir noktaya değineceğim arkadaşlar. Benim şöyle bir tezim var. Yunanlılar inanılmaz derecede, Yunanlılar değil pardon, Yunanlar. Yunanlar inanılmaz derecede Türk'e benziyorlar ya. Ben diyorum ki yani Türklerin Hristiyanı yani. Tip yani adamı görsen kesin Türk dersin. Adam Yunan. Ve bütün ülkeyi de yani Atina'yı özellikle, Atina'yı tamamen Karaköy'e benzetiyorum. Burası biraz daha farklı. Hani hadi olsun, Rodos'un bir farkı olsun. Kamerayı getirseydim keşke ya. Anlamadığım bir nokta var. O da yerler neden taş, kaldırım neden beton. Atlı arabası da gitmez yani. Bu kadar taşı nereden buldunuz acaba? Herhangi bir taşıt gitsin diye yapılmış bir şey değil bu. Yürüme yolu filan herhalde. Burada takır tukur takır tukur takır. Atlı arabası da gitmez. Normal araba da gitmez. Nereye gittiğime dair hiçbir fikrim yok. Aşağı doğru yürüyorum. Ben dün çevrim dışı harita indirdim ve Yunanca dilinde indirdim bu arada. Translate'ten Yunan dilinde indirdim. Ne olur ne olmaz diye. Asıl merak ettiğim şeylerden biri olan antik dünyanın 7 harikasından biri olan Rodos heykelinin şu an bulunduğu yere gideceğim. Yani öyle bir heykel yok artık maalesef. Yıkmışlar. Ama o heykelinin olduğu tahmin edilen yere doğru gidiyorum. O da böyle portun biraz ilerisinde bir yerde. Şimdi oraya doğru gidiyorum. Belki acıkırım yolda bir şey yerim bilmiyorum ama biraz Atina merkez havası da var yani. Adam saksafon çalıyor ya. Saksafon çalmayı küçükken çok istiyordum.
Şey gibi değil mi? Yeşil yanıyormuş. Yeşil yanıyormuş. Ben şimdi gördüm. Şey gibi değil mi? Şey diyecektim. Palmiye ağacı var, işte sur var filan böyle. Hani böyle bir Mısırımsı filan ama yanında Yunan bayrağı. Orta Doğu'dan çıkartıyor olayları. Bir harita var. Biz şimdi şu heykelin olduğu yere doğru gidiyoruz arkadaşlar. Şuralarda filan yakınız yani. Musakka. Bu ne? Güveç mi bu da? Güveç. Ya, güveci görmemiştim gerçekten. Ya, güveci de çalamazsın arkadaşım ya. Güveç ya. Arkadaşlar geldi. Görüyor musunuz? Çok iyi ya. Bakın tam buradaymış heykel. Bir bacağı buradaymış, diğer bacağı şu. Koyunumsu bir şey var orada. Yaklaşıyorum. Buradaymış. Bunların üstünde böyle devasa boyutta bir şövalye heykeli varmış. Ya şövalye değil de şövalyeyi şu an ben salladım. Böyle bir insan heykeli, bir böyle antik Yunan heykeli varmış. Dibine kadar gelinebilmesi çok enteresan. Yani her yer çok temiz. Her şeyi yıkıp yeniden yapmayı sevdiğimiz için bu insanlarda Avrupa kültüründe böyle bir şey yok. Yeniden her şeyi yıkıp yeniden yapma, beton dökme üstüne. Atıyorum üstüne işte pimapen takma, üstüne yürüyen merdiven takma kültürü Araplara özgü bir kültür. Avrupa kültüründe böyle bir kültür yok. Adamlar koruyorlar yani. Adamlar bir yaptığını sağlam yapıyorlar, kalıyor. Tek bu kalmamış. Bu da tabii üzerinden yıllar geçti ya. Tekrar gösteriyorum size. Adamlar bağıra bağıra Türkçe konuştum herhalde. Adam bana baktı. Bunu gördüğüme çok sevindim. Şimdi gidiyorum. İnternetten bir yer bulmuştum, Nice Day diye. Orada yemek yiyeceğim. Ondan sonra yavaş yavaş döne döne gümrüğe doğru devam edeceğim. Biraz birkaç hediyelik eşya alacağım Rodos'a ait. Ondan sonra zaten 4 gibi de gümrükte olmam lazım. Arkadaşlar o adamı hatırladınız mı? Yunan başbakan mı? Şey o da. Biraz şeye benzemiyor mu? Mehmet Ali Erbil'e benzemiyor mu? Çok az yandan. Ben ona benzetiyorum biraz. Hediyelik eşya aldım. Magnet. Devam ediyorum. Şimdi internetten bulduğum yere geldim arkadaşlar. Nice Day diye. Güzel bir yer. Her şeyi yapıyor. Buradaki yok ama ben cheeseburger yiyeceğim. Price'lı 5 euro. Price'sız 3 euro. 2 euro price parası. Neyse olsun. Döviz bırakalım. Rodos'a lazımdır. Chelsea giyeceğim. Sonra dolaşmamıza devam edeceğim. Yemeği yedim. Dışarı çıktım. Dönüş yoluna geçiyorum. Bir dondurma yiyeceğim. Sonrasında limana doğru gideceğim. Fark ettiğim şeyi söylüyorum. Herkes soğuk espresso içiyor. Yani bu cold brew değil. Americano değil. Kesinlikle o bir espresso. Şimdi şurada asker var. Asker muhtemelen bir sıkıntı olabilir. O yüzden kapatıyorum. Şey var ya. I told my mom I'm going to Starbucks but I didn't tell which. Tam onu çekmek için buraya geldim. Starbucks buldum bir tane. İçinde Türkler konuşuyorlar ama içmeyeceğim. Çünkü ben dondurma yemek istiyorum. İlla ki bir dondurmacı bulurum be. İlla ki bir dondurmacı bulurum yani. Çipras'ı buldum.
Çipras'ın bir şeyini buldum ama Çipras'ın neyi bilmiyorum. Yunanca bir şeyler yazıyor. Belki bir yoldan geçe sorarım. Yunan birini görürsem burada ne yazıyor diye bir sorayım mı? Propaganda şeyi gibi bir şey. Sevgili Çipras. Ben Çiprasçıydım yani şahsen. Arkadaşlar ne yaptım? Dedim ki 2 euroya dondurma alacağım ama 2 euroya gideyim. Dondurmayı her yerde yerim. Ben Yunanistan'a gelmişken Rodos'a bir bira içeyim dedim ya. Şöyle bir limonlu bira buldum. 2 euroymuş. Bunu aldım. Şu arkada da tipler var. Bağıra bağıra geliyorlar. Dönüp dönüp bana bakıyorlar. Beni mi takip ediyorlar ne? Bangladeş'te seyahat eden bir tane traveler var. Mert adı. Onun şeyi gibi oldu. Şu arkadaki tipler beni takip ediyorlar. Neredemişler? Vallahi yakına gelselerdi itecektim ben de gerçekten. Bağıra bağıra konuşuyorlar. Hangi dil olduğunu da anlamadım. Portekizce gibi bir şeydi. Tuhaf bir dildi yani, anlamadım. Böyle normal duyduğumuz dillerden biri değildi. Yakına gel bir laf atsalardı onu bekliyordum yani. Gerçi laf demeyi bekliyordum. Neyse gittiler, gelmediler. Yavaş yavaş elimde soğuk limonlu bir bira, Yunan birasıyla beraber porta doğru yürüyorum artık.
Turkish and Greek people make baklava. The Turkish is the best.
Okay, if you confirm that, no problem.
Because I am baklava, it's one of the best.
Okay, helva.
Because I'm a pastry chef. I make baklava and I'm working with the Greek, with the Turkish people.
I have never met someone who make a baklava. Actually the Greek baklava. Great. Baklava, kadayıf, helva, lokumi.
I was working with the Omer and Stan, the Turkish guy here in Rhodes. The way of the Turkish.
Okay. Yeah, similar culture, living together all the time.
The same food. The same food.
Yeah. Bir oturacak yer buldum, orada oturdum. Gerçekten yoruldum ve çok sıcak arkadaşlar. Sıcağın olmasının bir başka sebebi de yerlerin taş olması. Taş tabii onu yansıtıyor. Ondan kaynaklı. Ama taş aynı zamanda evleri de soğuk yapıyor ve sokakların dar olması da aslında gölge yaratıyor ve rüzgarı sağlıyor. Ama yine de sıcak yani. Neyse bir yerde oturdum. Yaşlı yaşlı insanlar var. Onlar nasıl yürüyorlar, nasıl şey yapıyorlar. Onlar da oturdular filan. Ben geri dönmek istemiyorum. Çok beğendim. Gerçekten çok beğendim. Geldim böyle 4-5 saat. Ya burada kalmak istiyorum. Alıp geri gitmemek istiyorum. Böyle buraya geleceksin. Bir hafta tatilini Ölüdeniz'de yapacağına Rodos'ta yapacaksın. Bak hayata ondan sonra nasıl bakıyorsun. Gerçi yapacak bir şey yok diyelim, mahkum. Ama adamlar yapmış ya. Limana geldik. İçeri gireceğim. Geçtim gümrükten. Ya biliyorsunuz bunların bir saat kestiriyorlar öğle arasında. Gümrüğü de kapamışlar. İnsan gümrüğü kapar mı? Neyse geldim şimdi tekneye biniyorum. Biraz yüksek olduğu için durduracağım, öyle bineceğim. Arkadaşlar geçtim. Oturdum vapura. Vapur mudur, feribot mudur? Dışarısı var ya alev. Alev atıyor dışarısı. İçerisi o kadar serin. Geldim direkt oturdum gerçekten. Geri dönüş yolundayız. Bitti. Rodos maceramızın sonuna geldik. Buraya bir daha araba kiralayarak gelmek istiyorum. Herkese tavsiye ediyorum. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.